Selamlar arkadaşlar. Karaca'nın Hatır Barista kahve makinesiyle latte yapacağım. Hemen kısaca makineyi tanıtmak istiyorum. Şurada köpürtme aparatı var. Burada tuşlar. Közde Türk kahvesi sadece yapabilirsiniz. Sütlü içecek hazırlama butonuyla farklı türde, farklı tarzda kahveler yapabilirsiniz. Latte Türk ve cappuccino Türk diyor. Burada kısaca şundan bahsedebiliriz. Biliyorsunuz İtalyanlar latte'yi espresso ile yapıyor. Biz Türk kahvesiyle yaptığımız için latte Türk, cappuccino Türk olarak adlandırmışlar. Süt ısıtma butonu, süt köpürtme butonu. Şurada da klasik latte ve cappuccino'nun nasıl hazırlandığına dair bilgiler var. Ayrıca bir de kitapçık var. Bunun içerisinde birçok kahvenin nasıl yapıldığına, americano vesaire nasıl yapıldığına dair bilgiler var. Şimdi biz aparatlarımızı şu şekilde yerleştiriyoruz. Şu filtre kahve kağıdı içinden çıkıyor zaten. Şu da temizleme aparatı. Mutlaka sürekli temiz tutmamız gerekiyor. Ve işlemimize başlayalım. Öncelikle kahvemizi şöyle, bakın şöyle de bir aparat var. Bu ölçekle şimdi burada 8 gram var, 7 gram var. 8 gram da daha kıvamlı oluyor. Bilginiz olsun. 7 gramlık bölüm yeterli olmasa. Ve bir fincan suyu ekledim. Şöyle hafifçe bir karıştırıyorum. Yeterli. Evet, şimdi şöyle, pardon. Bakın burada eğer közde kahve yapacaksanız tabii onun farklı butonu. Biz Latte Türk'e basıyoruz. Tam yerleştirmedim. Buna da dikkat edin. Işığı yanınca evet. Latte cappuccino düğmesine basıyoruz. Şimdi latte ile cappuccino arasındaki fark, eğer latte yapacaksanız 12 ila 20 saniye aralığında sütü köpürtmemiz gerekiyor. Az sonra süt köpürteceğiz çünkü. Cappuccino yapacaksanız da 30 saniyeye kadar, yani 25 ila 30 saniye, yani daha fazla köpüklü olması gerekiyor. Biliyorsunuz latte'nin zaten klasik latte'nin cappuccino ile farkı, ikisinde espressoları ikisinde de aynı. Fakat cappuccino'nun köpüğü daha fazla, latte'nin daha az. Bu nedenle zaten ikisinin arasındaki temel fark oluşuyor. Zaten americano yapacaksanız da biliyorsunuz o espresso dediğimiz, yani bizim de Türk kahvesiyle kullandığımız bölüm, üzerine su ekleyeceğiz. Bunun da tarifleri dediğim gibi dergide var. Şimdi biz bunun tamamlanmasını bekliyoruz. Daha sonra ne yapacağız? Daha sonra da sütü ısıtacağız. Bardağımızı şöyle koyalım. Bardağımızı bu şekilde.
Bunun ölçeğini zaten zamanla ayarlayabilirsiniz. Süt nerede? Evet, bir yandan sütü ekliyorum. 2 fincan süt olacak. Evet, sanırım bu da bitmek üzere. Hem ne kadar sürede ısıttığını görmüş oluyorsunuz. Evet. Şimdi şu bardağımızı alalım. Arkadaşlar bunun altına koyuyoruz. Daha sonra hazneden çıkarıyoruz. Bakın kıvamı şu şekilde. O dumanlar. Evet, şimdi kahvemizi döküyorum. Evet, şimdi kahvemiz süzülüyor. Biz bu esnada ne yapacağız? Hemen hemen bakın, bunu suyla yıkamanız gerekiyor her defasında. Evet, şimdi de sütümüzü ısıtacağız. Bir fincan koydum. İkinci fincanı da koyacağım. Dediğim gibi hemen temizlik çok önemli. Yoksa yapışıyor bu süt. Sütte de hemen temizlemeniz gerekiyor. Evet, ikinci fincana da koydum. Şöyle yine yerine koydum. Işık yandı. Ve süt ısıtmaya basıyorum. Şöyle göstereyim. Süt ısıtma bir nebze daha uzun sürüyor. Evet. Süt ısınıyor. Şöyle tariflere bakalım biz bu arada. Latte Türk diyor. Cappuccino, filtre kahve, Americano, flat white, cortado, sütlü Türk kahvesi, sıcak çikolata, sütlü kahve, Ice latte Türk. Bakın soğuk içecekler de hazırlanabiliyor. Ice Americano, Ice Americano, Ice Cappuccino Türk. Bu arada laktozsuz süt kullanırsanız eğer onlar daha az köpürüyor, bilginiz olsun. Yani daha fazla köpürtmek için laktozlu süt <laughs> almanız gerekiyor. Klasik. Zaten laktozsuz olarak hangi markanın? Evet, Sütaş'ınki laktozsuz. Biz şu an laktozsuz kullanıyoruz. Bilginiz olsun. Evet. Işığımız yandı yine. Şimdi çıkarıyorum sütü. Şöyle bakın arkadaşlar.
Kaldırıyorum ve süt köpürtmeye basıyorum. Basılı tutuyorum ve sayıyorum. Ben ekrandan saniyeyi görebiliyorum. Latte yapacağım için ben hani 12 ila 20 saniye aralığındaydı da ya latte. Ben tam 20 saniyede bırakmayı düşünüyorum. Çünkü süt laktozsuz olduğu için. Evet, 20 saniye. İndiriyorum. Evet. Bir bez nerede, şunu alayım. Evet, bezle hemen bakın şöyle altını silelim, damlayacaktır o. Şimdi sütümüzü şöyle yavaşça döküyorum ve üzerine köpük. Evet, tam bardağı. Hemen bunu suya tutmam gerekiyor. Şöyle bak. Daha sonra şöyle bir göstereyim size. Evet. Lattemiz bu şekilde arkadaşlar. Evet, farklı kahveler yaparsam, farklı tarzda kahveler yaparsam yine videoyu çekmeyi düşünüyorum. Ben oldukça sevdim Karaca Hatır Barista'yı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.